نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, hepinize huzurlu, mutlu, sağlıklı, sıhhatli bir gün diliyor. Selamların en güzeli olan Allah Azze ve Celle'nin selamıyla sizleri selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyiciler, bugün Rabbimizin kitabının sure sıralamasına göre yetmiş dördüncü suresi olan Müddessir suresini işlemeye çalışacağız. Allah Azze ve Celle en güzel şekilde anlayıp bu güzel vahyinin ayetlerinden ibretler, öğütler alabilmeyi bizlere nasip etsin. Rivayete göre Müddessir suresinin ilk ayetleri Alak suresinin ilk beş ayetinin hemen akabinde inen ayetlerdir. Yani Mekke'nin, Risaletin ilk yıllarında, ilk günlerinde inen ayetlerdendir. Hatta bazı alimler Alak suresinin ilk beş ayetinden önce indiğini dahi söylerler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Cibril'i, yani Cebrail aleyhisselamı kendi suretinde semada gördüğünde korkup dehşete kapınıp hemen eve gelmiş. Hatice annemizden kendisine bir su vermesini, üzerine su, soğuk bir su döküp ondan sonra ise örtüsüne bürünüp beni örtün, beni örtün diyerek örtüsüne bürünüp istirahatı yatmayı arzulamış olduğu o olay anlatılır Ee, bu e, ayetin, e, bu surenin ilk ayetlerinde ve Allah Azze ve Celle kendisini örtüsünden kalkıp insanları uyarması hususundaki o ilk vahyinin ayetlerini indirir. Bu sebeple yani Alak suresinin ilk beş ayetinden sonra indiği e, kesindir ama bazı alimlere göre ise o ayet, Alak suresinin ilk beş ayetinden de önce indiği rivayetleri mevcuttur. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muddessir. Ey örtüsüne bürünen Nebi, ey örtüsüne bürünen, yani ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Artık sen çok büyük bir görevle görevlendirildin. Çok büyük bir yük aldın. Çok büyük bir mesuliyet sana verildi Rabbin tarafından. Kalk artık, hareket harekete geçme zamanı. Artık senin e, koşuşturma vaktin geldi. Allah için çalışma vaktin geldi diyerek Allah Azze ve Celle diyor ki kum feenzir. Kalk artık uyar. Senin artık uyarma vaktin, çünkü risaletin, mesuliyetin başladı. Ne hususunda uyar? Yani git kavmini, toplumunu, akrabalarını, ilk önce yakın akrabalarını ki Allah Azze ve Celle Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ve enzir aşiretekel akrabin. Git ilk önce yakın akrabalarını, yani yakın aşiretini, en iyi tanıdıklarına git uyar. İlk önce onları Allah'ın dinine çağır diyordu. Yani git başlarına gelecek azabı onlara hatırlat. Eğer Allah'a iman etmezlerse, putları bırakıp da tek olan Allah'a iman edip senin onun Resulü olduğunu kabul etmezlerse başlarına çok çetin, çok şiddetli bir azabın geleceğini onlara anlat. Azaptan onları uyar. Başlarına gelecek azaptan onları korkut diyordu Allah Azze ve Celle. Ve rabbeke fekebbir. Ve ey Muhammed, ey Nebi, artık Rabbini tekbir et, Rabbini yücelt. Artık Rabbinin en yüce ilah olduğunu, Rabbinin en büyük ilah olduğunu anlat. O Mekkeliler, o müşrikler, yeryüzündeki bütün insanlar kendilerine ufacık birer putlar edinmişler. O putların kendilerinin ilahları olduğunu söylüyorlar. O ufacık taştan, topraktan yapılmış olan putları yüceltiyorlar. Sen artık o putların hepsini yerle bir et. En büyük olanın, en yüce olanın, en ulu olanın Allah Azze ve Celle olduğunu git onlara anlat. Ve rabbeke fekebbir. Rabbini tekbir et, Rabbini büyüt. Yani onlara Allah'ın büyük olduğunu git anlat. Ve thiyâbeke fatahhir. Ve elbiseni temizle. Elbiseni temizleden kasıt ise amelini düzelt. Artık sen Nebisin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Risaletinden önce de asla kötü bir fiili, asla günah olacak hiçbir şey yoktu. Ama sen nebilik elbisesi giydin artık manasında veyahut ahlakını güzelleştir manasında söylenilmiştir. Yani günahlardan, e, günaha götürecek hiçbir şeye yaklaşma manasında nebiye yakışan bu olur. Niye Allah Azze ve Celle diyor ki ve libâsut takva zâlike hayır. Yani takva elbisesi giy, zira en hayırlı elbise takva elbisesidir buyuruyor Rabbimiz. Ve rucze fehcur. Ve kötü şeyleri terk et. Buradaki kötü şeylerden kasıt ise putları veyahut masiyetleri terk et manasında. Tabii ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz, risaletten önce dahi paktı, tertemizdi, hiçbir hatası, hiçbir günahı yoktu. Hanif dinine mensuptu. Asla ne bir puta tapmıştı, ne de kötü bir söz söylemişti, ne de kötü bir amel yapmıştı. Hiçbir şekilde kötülüğe girmemiş, kötülükten, masiyetten tamamen uzaktı.
Allah Azze ve Celle Nebisinin şanında bütün müminlere de bunu söylüyor. Ey iman etmiş olan müminler, artık sizler de takva elbisesi giymek zorundasınız. Sizler de Rabbinizi yüceltmek zorundasınız. Sizler de kötülükleri, kötü olan sözleri, kötü olan fiilleri, hayatınızda putlaştırılmış olan kötülüklerin tamamını terk etmek zorundasınız. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ. Ve ey Nebi, yaptığını çok çok görerek başa kalkma. Asla iyilikleri başa kalkma diyor Allah Azze ve Celle Nebiye ve Nebinin zatında bizlere. Ee, yani burada e, peygamberlerin bir şiarı vardı. O e, kavimlerine Allah'ın dinini anlatırlar. Allah'ın dinini anlattıklarından dolayı da onlardan herhangi bir şekilde ücret, ecir talep etmezlerdi, başa kalkmazlardı. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Sizden hiçbir ücret istemiyoruz. İn ecriye illa ala rabbil alemin diyorlardı. Elbette muhakkak ki bizim ecrimiz ancak alemlerin Rabbi tarafından verilecektir. Ücretimizi Allah verecektir. Karşılığımızı Allah verecektir. Bizim sizden hiçbir beklentimiz yoktur. Anlattığımız şeyle hidayet dahi bulsanız, anlattığımız bu güzelliklerle dünyanız ve ahiretiniz kurtulsa dahi asla sizden bir şey istemiyoruz. Allah'ın kitabını gelip size okuruz. Kitabın karşılığında bir kuruş dahi almayız. Sizden hiçbir ücret beklemiyoruz. Ücretimizin tamamı alemlerin Rabbinedir. Karşılığını dünyada istemiyoruz. Karşılığını Rabbimiz tarafında ahirette istiyoruz derdi ya. Bu sebeple Nebi sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki Allah azze ve celle, yaptığını çok görerek asla minnet ettirme, başa kalkma. Ve li rabbike fasbir. Artık Rabbin için sabret. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ey Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönül vermiş olan müminler, gönül vermiş olan Müslümanlar, artık bu saatten sonra Rabbiniz için sabredeceksiniz. Başınıza gelen tüm kötülüklere, tüm sıkıntılara Rabbiniz için sabredeceksiniz. Her türlü gelen musibetlere Allah için sabır göstereceksiniz, sebat edeceksiniz. Ve siz götürün, siz insanlara bu dini ulaştırmaya çalışın. Ey Nebi, sen akrabalarına, Mekke'nin ileri gelenlerine, Ebu Cehillere, Ebu Leheb'lere, Umeyye bin Halef'lere, Ebu Süfyanlara, Ömer İbnül Hattab'lara sen bu dini götür. Götürmekte asla geri durma. Fakat onlar bu dini almazlarsa Allah Azze ve Celle ondan sonra onları tehdit ediyor. فَاِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ. O sura üfürüldüğü zaman, sura üflenildiği zaman فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ. İşte o gün pek zorlu, çok çetin bir gündür. O sura üflenildiğinde, yani insanların yaşayacakları kısacık hayatları olan altmış senelik, yetmiş senelik bu ömürleri bittiğinde, o sura üflenildiğinde o gün var ya, o gün çok şiddetli, çok çetin bir gündür. Alel kafirine gayru yesir. Kafirler için de hiç de kolay bir gün değildir. Kafirlerin asla kolay zannettiği bir gün olmasın. Zerni ve men halaktu vahida. Ey Nebi, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ey davetçi müminler, Götürmüş olduğunuz davetin karşısında kibirlenip böbürlenip gururlarından dolayı, kibirlerinden dolayı inatçı bir şekilde inkarları hususunda ısrar eden o inkarcıları ise Allah Azze ve Celle diyor ki tek olarak yarattığımı bana bırak. Ben onu yarattım, onu ben yarattım. O benim yarattığım, pis bir sudan yarattığım, kendisini kibirlenen, böbürlenen, büyüklük taslayan, gururundan dolayı iman etmeyen tek yarattığım o kişinin hakkından ben gelirim. Onu bana bırak diyor Allah Azze ve Celle. Zerni ve men halaktu vahida. Onu ben tek yarattım. Onu bana bırak diyor. Rivayete göre bu ve bundan sonraki okunmuş okunacak birkaç ayet Velid bin Mughira hakkında nazil olmuştur. Velid bin Mughira Mekke'nin ileri gelenleri içerisinde en üstün makama sahip olan kişilerden bir tanesiydi. Allah Azze ve Celle kendisine çokça evlat vermiş, çokça mal vermiş. İnsanlar nezdinde değeri olan, insanlar nezdinde makamı olan bir kişiydi Velid bin Mughira, Halid bin Velid'in babası olarak geçmekte. Bir gün Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına gidiyor. Ebu Bekir radıyallahu anh'a Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği, okuduğu o Kur'an'ı soruyor. Ebu Bekir radıyallahu anh anlatmaya başlıyor. Kendi kendine diyor ki bu ne bir sahirin sihiri olabilir, ne bir kahinin kehaneti olabilir, ne bir şairin şiiri olabilir. Bu Allah'ın sözüdür. Yani o Kur'an'ın hakikatini o anda anlıyor. Kendi kendine bunu söylüyor. Ve ondan sonra Mekkeli müşrikler onun e, dine karşı, Kur'an'a karşı yumuşadığını e, duyunca diyorlar ki eğer Velid bin Mughira e, dinimizi terk ederse, atalarının de babalarının dinini terk ederse bütün insanlar dinlerini terk ederler diye bir korku yayılıyor. Ebu Cehil de diyor ki onu siz bana bırakın, ben gidip onunla konuşacağım diyor. Ve Ebu Cehil ona kendisinin makamını, kendisinin Mekke'deki şanını, Mekke'nin insanları nezdindeki değerini anlatıp insanlar senin Ebu Bekir'in sofrasından gidip bir şeyler yediğini zannediyorlar. Bir şeyler yediğini söylüyorlar. Ebu Bekir'in sofrasından yemişsin ve onun söylediklerine kanmışsın. Onun söylediklerinin doğru olduğunu söylemişsin. Herkes bunu konuşuyor. Ey Velid dediğinde benim aşiretim de, benim akrabalarım da, benim kabilem de bunu konuşuyor deyip yok yok asla onların söylediği şey öyle şekilde değildir. Onlar ancak kendilerinden önce gelen sihirbazlardan almış oldukları sihiri söylüyorlar deyip Kur'an hakkında hakikati görüp bunun bir sihir olmadığını, bunun bir şiir olmadığını, bunun bir kehanet olmadığını, bu alemlerin Rabbi Allah'ın ancak sözüdür diye bunu kendisi tasdik ettiği, kendisi anladığı halde sırf makamından dolayı, sırf insanlar nezdindeki değerinden dolayı, sırf insanların kendi hakkındaki söylentilerinden dolayı Küfründe inat ederek Kur'an'ın bir sihir olduğunu, hatta önceki sihirbazlardan naklen gelen bir sihir olduğunu söylüyor. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki, zerni, onu bana bırak. Onu bana bırak ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün de yeryüzünde aynı Velid bin Mughire'ler gibi, Ümeyye bin Halef'ler gibi, Ebu Cehil ve Ebu Leheb'ler gibi hakkın karşısında durup mazluma karşı eziyet ve işkence yapmak için bütün gücünü ortaya koyan, feryatlara karşı, nidalara karşı hiçbir şekilde kendisini açmayıp zulmünde, zalimliğinde, inatçı olan küfründe devam edenlere Allah Azze ve Celle aynı Velid bin Mughire dediği gibi davetçiler üzerinden diyor ki, ey davetçiler, ey mücahitler, ey Müslümanlar, siz yolunuza bakın. Siz Allah'ın sizden istediği şeyleri yapın. O inkarcıları, o küfrün liderlerini, küfrün önderlerini verni, bana bırakın diyor Allah Azze ve Celle. Onları biz, ben yarattım onları, ufacık pis bir sudan yarattım. Nasıl da böyle böbürlenir, kibirlenir. Onları bana bırakın diyor Allah Azze ve Celle. وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا. Ve diyor ki Allah Azze ve Celle, geniş bir servet vermiştim ben ona. وَبَن۪ينَ شُهُودًا. Geniş bir servet ve göz önünde duran oğullar vermiştim ben ona. وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا. Kendisi için nimetler verdikçe verdiğim kişiyi bana bırak. ثُمَّ يَطْمَعُ اَنْ اَزِيدْ. Hala da artırmamı umuyor. Yani hala da malını ve evlatlarını artırmamı umuyor. Kella, asla diyor Allah Azze ve Celle. Asla hayır. İnnehu kâne li âyâtina anîdâ. Muhakkak ki o bizim ayetlerimize karşı inatla direnmektedir. Hakikati gördü, inatla direndi. Seurhikuhu sa'uda. Allah Azze ve Celle diyor ki ben de onu sarp bir yokuşa süreceğim. Ben de onu sarp bir yokuşa süreceğim. Burnunu oraya sürteceğim. İnnehu fekkera ve kadder. Ona Kur'an sunulduğunda düşündü, ölçtü, biçti, tarttı. Fekutile keyfe kadder. Kahrolası. Ne, biç, ne biçim ölçtü ve biçti diyor Allah Azze ve Celle. Fekutile keyfe kadder. Kahrolası. Nasıl da ölçtü biçti. Ne biçim ölçtü biçti. Thümme kutile keyfe kadder. Sonra yine kahrolası. Allah Azze ve Celle yani kahrolsun, kahrolası. Nasıl da ne biçimde ölçtü biçti. Thümme nazar. Sonra baktı. Thümme abese. Sonra kaşlarını çattı. Ve beser. Sonra diyor suratını astı. Baktı, sonra kaşlarını çattı, sonra suratını astı. Thümme edbera vestekber. Sonra arkasını döndü, böbürlendi, kibirlendi, gururuna mağlup oldu. Halbuki kendisi demişti, bu sihir olamaz.
Bu şiir olamaz, bu kehanet olamaz demişti. Ama ne yaptı? Makamından korktu, mevkisinden korktu, Mekke'nin insanlarının kendisi hakkındaki söylemlerinden korktu. Bugün Allah muhafaza birileri geçmişteki hayatlarını değiştirdiğinden dolayı insanların eleştirilerine maruz kalmak için makamlarını korumak adına dalalette, Allah muhafaza haktan uzak sapıklık içerisinde kalmaya rıza gösteriyorsa vallahi en büyük zarardadır, en büyük ziyandadır. Allah benim geçmişimden dolayı tövbe edip kendisine yalvardığımdan dolayı ne güzel kul oldun dedikten sonra bütün dünya beni eleştirse, bütün dünya beni levmetse, bütün dünya bana hakaret etmiş olsa Rabbim beni temize çıkarttıktan sonra ne ala dememiz icap ediyor. Zira Allah'ın demesi önemli, insanların demesi asla önemli değil. Ve Rabbimiz şöyle devam ediyor. <clears throat> فَقَالَ اِنْ هَذَا اِلَّا قَوْلٌ يُؤْثَرٌ. Dedi ki bu Kur'an bu olsa olsa öncekilerden nakledilmiş bir sihirdir. İn hâzâ illâ kavlul beşer. Bu sadece bir insan sözüdür dedi diyor o Velid bin Mughira. Seuslihi sakar. Allah Azze ve Celle diyor ki onu sakara sokacağım, yani ateşe sokacağım. Ve mâ edrake mâ sakar. Sen bilir misin sakar nedir? La tubqi ve la tezer. Bitirir de bırakmaz. Ne yaşatır ne de terk eder. Levvâhatun lil beşer. İnsanları kavurur, içine atılanları kavurup yokup bitirir. Aleyha tis'ate aşar ve o sakarın üzerinde ve o cehennemin üzerinde on dokuz vardır. Allah Azze ve Celle buradaki on dokuz kelimesini e, bu ayeti nüzul e, indirdikten sonra Ebu Cehil diyor ki ey Mekkeliler, içinizde içinizden onar kişi hazırlayın. Madem ki cehennemin üzerinde bizi yakacakları cehennemin üzerinde on dokuz tane bekçi varmış. Kureyş'in her bir on genci o on dokuzdan bir kişiye e, şey, galip çıksın. O zaman cehennemin bekçilerine galip çıkacak bizler neferler, askerler çıkartırız diyerek dalga mahiyetinde söyleyince Allah Azze ve Celle şu ayeti indiriyor. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ اِلَّا مَلَائِكَ. Biz cehennemin bekçileri olarak cehennemin başına ancak melekleri görevlendirdik diyor Allah Azze ve Celle. وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ اِلَّا فِتْنَةً لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ve cehenneme görevlendirmiş olduğumuz o meleklerin sayısını ise kafirler için bir fitne kıldık. Kafirlerin bir imtihanı kıldık. Niye? Allah Azze ve Celle diyor ki aleyha melaiketun gilâdun şidadun. O cehennemin üzerinde öyle melekler, öyle zebaniler vardır ki kas katı kalpli, şiddetli, asla insanların lafından anlamayan, Allah'ın emirlerini en güzel şekilde yerine getiren, Allah'a isyan etmeyen zebaniler, meleklerdir. Meleklerin sayısını لِيَسْتَيْقِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابِ Kendilerine kitap verilenler de kesin bir şekilde inansınlar diye. وَيَزْدَادَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِيمَانًا İman edenlerin de imanları artsın diye ancak bunu ne yaptık? Bu şekilde kıldık. وَلَا يَرْتَابَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ Kendilerine kitap verilenler ve müminler bundan asla şüphe etmesinler, kuşku duymasınlar diye. وَلِيَقُولَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْكَافِرُونَ Kalplerinde hastalık olanlar ve kafirler de مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا Allah Azze ve Celle bu sayıdan ne murad etmiştir ki, Allah'ın kastı nedir ki desinler. كَذَٰلِكَ يُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ İşte Allah böylece dilediğini sapkınlıkta bırakır, dilediğini ise en, en doğru yola iletir, en güzel şekilde hidayet eder. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ Rabbinin ordularını Allah'tan başka, kendisinden başka hiç kimse bilmez. وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ Ve bu insanlar için öğütten başka, nasihattan başka bir şey değildir. Ebu Cehil ve Mekkeli müşrikler cehennemin başındaki o meleklerin sayısıyla ilgili dalga geçtiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle o sayının, o sayının onlar için bir imtihan, bir fitne olduğunu, bir korku olduğunu, bir sınav olduğunu, kendilerine kitap verilmiş olanlarla müminler için ise imanların artması, yakinlerin artmasıyla alakalı ve kalplerinde hastalık olan ve müşrikler için ise bir sapma sebebi kıldı Allah Azze ve Celle. Onlar dediler ki Allah Azze ve Celle yani bu on dokuz sayısıyla neyi murad etmiştir ki deyip Allah'ın e, ayetiyle dalga geçtiler. Allah Azze ve Celle diyor ki işte Allah bu şekilde kimisini saptırır, kimisinin ise hidayetini artırır, kimisini ise hidayete erdirir. Allah'ın ordularının sayısını Allah'tan başka kimse bilmez. Allah'ın ordularının sayısını Allah'tan başka kimse bilmez. Ve Allah'ın ordularının sayısı ancak bir öğüttür, bir nasihattir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Rabbimizin görünmeyen ordularının olduğu, Rabbimizin görünmeyen meleklerinin olduğu, Bedir'e indirmiş olduğu, e, kuşanmış bir şekilde süvariler halinde gelen ordularının olduğu kuşkusuzdur. Allah Azze ve Celle kendi safında savaşan, kendi safında mücadele eden, kendi dini için koşuşturanlara ordularıyla destek vereceğini açıklamıştır. Âmennâ ve saddaknâ. Rabbimizden talebimiz, temennimiz odur ki o yardımı, o desteği alabilecek konumda olabilmektir. Rabbimiz Azze ve Celle bizlere en güzel şekilde kendisine, kendisinin dinine sahip çıkabilmeyi, hizmet edebilmeyi nasip etsin. Rabbim ayaklarımızı din üzere sabit kılsın. Kıymetli kardeşlerim, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي.